Ee, hocam sünnetleri kılarken aynı anda farz namazda kılınır mı?
Kılınmaz. Bunu işte bir İslami cemaat çıkarttı. Yani karıştırdı, bıraktılar memleketi ya. Herkes aynı şeyi soruyor ya. Kazan varsa diyor, öğlenin sünnetinde diyor, son öğlenin kazasına niyet et diyor.
Kazaya niyet.
Ya böyle şey olur mu? Farzla nafile bir niyette cem olmaz ya. Ya adama de ki sünneti kılma. Sünnet, adama diyor ki aynı niyet yap. Ya aynı niyetle farzla nafile aynı niyette olur mu? O zaman batıl olur. Hepten boşa gider adamın kıldığı. Ama sen adama sünnetleri kılma diyebilmen için Şafii mezhebinde olduğunu sorman lazım. Şafii ise diyebilirsin sünneti kılamazsın kaza borcun varken. Hanefi'ye diyemezsin ki sünneti kılma. Hanefi mezhebinde sünnetleri kılmaya müsaade var kazası olan için. Ama on iki rekat teheccüd kılmasında iki rekat kılar, geri kalan kazaya ağırlık verir. O başka mesele. Ama sünnet kılma hakkı var. Şafii'de caiz değil. Hiçbir sünneti kılamaz. Bunlar kendileri Hanefi, Hanefi millete fetva veriyorlar. Şeyhlerinden Şafii olan şeyhleri vardı eski. E, Şafii olan şeyhlerinin fetvasını Hanefi topluma dayatıyorlar. Böyle mezhepleri de çorba etmenin
Hoca Efendi hani Şafii miydi?
yani yok. Daha yukarıda eski şeyhlerinden gelen bir Şafiilik vardır. Ee, o Şafiilikten gelenden mezhebi karıştırıyor. Kendileri ehli sünnet bir cemaattır. Takdir ettiğimiz bir cemaattır. Ama bu noktada bir yanlışlığa sevk ediyorlar halkı. Desinler ki Hanefiyseniz sünneti ayrı kılın, kazanızı ayrı kılın, kaza borcunuzdur. Zaruri ihtiyaçlarınızın dışında nefes bile almadan kaza borcunuzu ödeyin. Her an ölebilirsiniz. Sünnetleri de abartmayın. Yüz rekat hayır namazı, beraat namazı kılmayın mesela. İki kıl. Ha böyle de Şafiiyseniz hiç kılmayın. Her kıldığınızı kazaya niyet kılın. Fetvayı mezhebe göre ayırmak lazım. Hanefi adama sen sünnet kılma nasıl diyorsun? Bir de esas yanlış sünneti kazaya niyet et. Adam öğlenin sünnetiyle kazayı bir anda niyet ediyor. Bu sefer batıl oluyor farzla nafile cem olduğu için bir niyette. Esas tehlike burada. Anlatamıyorlar meramlarını yani. Biraz güzel tahlil etsinler konuyu. Doğru anlatsınlar. Hem sünnet hem farz bir niyette olmaz.